Merhaba, Minus ismiyle başlayayım öncelikle. Sıfırın altında eksi, eksiltilmiş anlamları var Minus'ın. Çok kapsayıcı bir kelime olduğu için onu tek bıraktım. Türkçe bir kelime koymadım yanına. Soğuk bir atmosferi anlattığım için bu sergide sıfırın altında anlamına gelmesi çok uygun oldu. Bunun dışında günümüzden geleceğe eksiltilmiş olan şeyleri anlattığım için eksiltilmiş anlamı da çok destekledi sergi. 2019 senesinden beri bu sergi için çalışıyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Londra'da bir fuardayken Millî Reasürans Galerisi bana ulaşmıştı. O zamandır bunu düşünüyorum, bunun üzerine çalışıyorum. 2021 Şubat ayında aslında açılması gerekiyordu. Tabii pandemi girince 2 sene erteledik. Sergiye geçmeden önce aslında daha genel olarak neler üzerine çalıştığımı da anlatayım. İstanbul'da büyümüş bir insan olarak çok hızlı bir kentleşmeye tanık oldum. Yapılaşma, hem demografik hem fiziksel değişim, kontrol dışı bir büyüme halinde yaşadığımız bu şehir. Dolayısıyla hep kafamda da galiba şu soru var. Peki gelecekte ne olacak? Bu nereye kadar devam edecek? Acaba ileride nasıl bir yerde yaşıyor oluruz gibi. Bu konu üzerine bayağı düşünür buldum kendimi. Ütopya ve distopyayı çok okuyorum ve profesyonel anlamda resim yapmaya başladığımdan beri de bu konuya doğrudan girmiş bulundum. Genel olarak fotoğraflar üzerinden, fotoğraf çekerek başlıyorum. Mesela fabrikalar, terk edilmiş yapılar, çölleşmiş yeryüzü şekilleri. Bunların sürekli fotoğraflarını çekiyorum. Bunlar için seyahat ediyorum, biriktiriyorum, topluyorum. Biraz takıntı halinde bu konu üzerine çalışıyorum. Bu sergi için tabii daha bu konuyu biraz daraltmam gerekti ve yakıtlara eğildim. Gelecekte ne olacağını ben bilimsel olarak açıklamaktan biraz imtina ediyorum. Söylemek istemiyorum. Çünkü odaklandığım şey daha çok insanlığın neyin peşinde koşarken, neler üretirken neleri kaybettiğini, yani ne gibi hırsların peşinden giderken aslında sonuçta ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Onun üzerine senaryolar yaratmaya çalışıyorum. Minus'ta da yakıtlara eğildim. Yani yakıtlara ulaşırken Yakıt çıkarma çabası, yakıtlara ulaşma çabası, yakıtları dağıtma arzusu, hırsı, bunlardan geriye ne kalabilir gelecekte diye. Yani sergiyi gezerseniz gaz boruları, kömür madenlerinde kullanılan ekskavatörler ve petrol tankerleri kalıntılarını göreceksiniz. Bunların hepsini de karlı bir yeryüzüne gömdüm. Bu ironiyi de çok sevdim açıkçası. Isınmaya veya enerjiye ulaşmaya çalışırken aslında kara ve soğuğa gömülmemiz kısmı beni çok eğlendirdi diyeyim. Kullandığım malzemelerden de bahsedeyim biraz. Akrilikle çalışıyorum genelde. Çok katmanlı işler yapmaya çalışıyorum. Hem tesadüfi lekelerle oluşuyor bu katmanlar, hem akan boyalar. Sonra ben o boyaları durdurmaya çalışıyorum. Oluşturduğum yapıların sınırlarını önce bir çiziyorum, ondan sonra onları bozuyorum, ondan sonra tekrar yapıyorum. Bu hem zaman içinde o yapıların değişimini de gösteren bir yöntem, hem de hayaletlerini de bırakmış oluyorum orada tam olarak onları silmeyerek. Dolayısıyla bir sürü katman oluyor ve tabii akrilik hızlı kuruduğu için bu katmanların üzerine ben kolaylıkla çalışabiliyorum. Bu sefer sergide birçok işte sprey de kullandım, akrilik sprey. O da bu hayal dünyası gibi böyle belirsiz bir dünya, gelecek tasvirini destekledi açıkçası. Küçük odada da kömür kullandım. İlk defa bu kadar yoğunlukla kömür kullanıyorum. Bir tankın içine kömür, tutkal ve su karışımı hazırladım. Ona batırdığım, çıkarttığım, aslında monobaskı diyebileceğim bir yöntemle yaptığım işler. Kömür madeni ekskavatörünü üzerine de akrilikle çizdim ve hani kömür konusunu kömürle desteklemiş oldum. Orada da kontrastı yüksek bir ışıkla sunmuş oldum. Onu da o şekilde tamamladık. Sergim 13 Mayıs'a kadar Millî Reasürans Sanat Galerisi'nde devam edecek. Bekleriz. Ziyaret etmek isterseniz memnun oluruz.